Getting close here. Um, and we're gonna, whenever we get real close, we're gonna, we're gonna try to zip it so we can, uh, get some clean audio of the static fire.
Evet, hepiniz hoş geldiniz. Hızlı bir yayın yapmak zorunda olacağız. O yüzden bayağı bir erteledim. Kusura bakmayın. O zaman girişimizi hemen yapalım eski bir şekilde.
Um,
Biliyorsunuz ki eski yayınlarımıza, yayınlarımızda kamera, kameramız yoktu.
then, uh, yeah, so let me, let me hit a couple of these, uh, super chats and questions, and then we're gonna, we're starting to get down to the last few minutes, and we're gonna try to minimize talking.
Uzay Çağında Yolculuğun yeni bir yayınına hoş geldiniz. Yeni bir Starship test yayınına hoş geldiniz. Bakalım biraz zorlu bir yayın olacak. Umarım internetim bitmez.
Uh, David Spector, do you think that the quicker time of loading is due to the fact that there are only two engines installed?
<laughs> Biterse büyük ihtimal statik ateşlemeyi göremeyeceğiz. Ama bakalım.
Thanks for all the great work you do.
Şimdi sirenimiz çaldı. Sanırsam bir yaklaşık iki dakikamız var. Hemen kısaca özet geçelim.
Possible.
Şu anda aracımıza yakıt yükleniyor. Hatta belki tamamlanmış bile olabilir.
Yeah, possible.
Eğer tamamlandıysa muhtemelen e, bir Raptor motorumuz,
Yeah.
Trying to minimize talking.
daha doğrusu Raptor vakum motorumuz ateşlenecek. E, bu ateşlemelerin yapılma sebebi Starship S yirminin e,
Yeah, I think, yeah, I think we're,
One word
yörüngeye
I don't know.
responses.
gidebilmesinin e,
I remember my last prediction was way too late, so it might happen now.
yani ne derler? Starship S yirminin yörüngeye güvenli bir şekilde gidebilmesini daha da bir sağlam alacak.
Yeah, it could, it could literally be any minute.
Bunu diyebiliriz.
Yeah.
Evet. Bir saniye. Hadi.
Look at that venting. A lot of venting coming from ship twenty now.
Şu anda an itibariyle olması lazım.
Yeah, it's gonna be kind of luck of the draw there, how that vent goes and how engine firing happens, 'cause it, it seems to pulse and then dissipate with the wind.
Bir vakum motoru ilk defa bir Starship'in üzerinde ateşlenecek. Bir önceki yaptığımız yayında e, şey olmuştu.
So hope, hopefully we get a firing when it's, uh, sort of dissipated like it is right now.
E, ön, ate-, ön ateşleme olmuştu. Şimdi tam bir ateşleme bekliyoruz. Eğer tam bir ateşleme olursa ilk defa bir Starship e, prototipinin üzerinde vakum motoru ateşlenecek.
That might have been a pulse.
Te-, teşekkür ederiz. İyi geceler.
Oh yeah, that pulse to to uh, the that pulse changed a bit. Now they it, it went for like ten minutes with the last with the pre-burner.
It's a small change in how the vents on the vehicle have been laid out, but it seems so much more rockety and less prototypey, if that makes any sense. The previous vehicles all kind of had, in retrospect, at least compared to this, more, much more of like a prototype vibe, whereas this venting looks like I'm seeing a rocket on the pad at Kennedy or Vandenberg or something.
Daha demin bir, bir buhar değişimi oldu orada. E, Starship'in verdiği e, buharlardan bir değişiklik oldu.
Yeah.
Agreed. And the tiles really sell it too.
Ya, çok iyi anlarım abi.
It looks beautiful with the tiles.
Çok iyi anlarım. Kesinlikle öyle.
Yeah, those Elvis sideburns, man.
Kesinlikle yani merak et, e, ettiren bir şey kendisi ya Starship'in.
I love all the prototypes in this shot. It's three prototypes right now.
Şu an tek derdim internetin bitmemesi. İnternet biterse ya, yayın ya gidecek. Ama bitmez. Yani öyle kamera falan her şeyi kapattım.
Wait, what's the third prototype? I only see two. Oh, wait, I'm stupid. There's booster four behind boost, behind ship twenty. Never mind.
Yes.
Bu ateş yani bu ateşleme birlikte büyük ihtimal bu ateşleme tamamlandıktan sonra e, şöyle olacak. E, kalan kalan Raptor motoru takılacak ve e, diğer ateşleme profilleri gerçekleştirilecek ama ama
If my prediction is correct, three minutes.
Bakalım N S F'in tahminine göre üç dakika.
I'd say you're already fantastically close.
Lütfen, lütfen üç dakika olsun.
Three minutes or not.
Yeah.
Evet, yurttayım ama şey İrem
What were we gonna say about the venue?
I really like to get into the seconds.
yurttayım.
<laughs> Uh, you will by the time ship twenty-one comes around.
Yeah.
But that vent is really pulsing.
Yeah, we're close.
Yeah, we saw something similar with the pre-burner test. This is an interesting new behavior that hopefully we can gather some context on as we get more data points and Adrian refines his bridge.
Bakalım. Yurttayım evet, sıkıntılı bir, ya buranın kendi internetine bağlanıp yapabilseydim keşke ama ne yazık ki öyle bir şansım yok. Bağlanamıyor bile.
Yeah.
Öyle berbat bir şey var.
Absolutely. Looking forward to that.
Neyse, oralara girmeyelim. Şimdi dediğim gibi e, bu testte başarılı geçerse büyük ihtimal geri kalan tüm Raptor'lar takılacak ve diğer ateşleme profilleri yapılacak. Evet, Starship'in e, üst olabileceği pro-, şey, e, tasarımını gördüm. Hoş bir şeye benziyor. O evet. Hadi bakalım lütfen. Lütfen hadi olsun, hadi olsun. Yani bir, bir sonraki ateşleme profilleri e, önce deniz seviyeleriyle, sonrasında e, şeyler bir ayrı ateşlenir. üç vakum motoru ayrı ateşlenir. Ondan sonrasında altı motorla birden ateşlenir diye düşünüyorum. Ondan sonrasında zaten e, testler tamamlanmış olur. Ha bir de şey, deniz seviyeleri bir de e, öncül tanklardan yakıt çeker.
ninety seconds-ish.
Bakalım. Hadi bakalım. Yaklaştık gibi.
I love the aesthetic with all the, the, the plumes and the clouds floating around at night, like at, at dusk.
Yeah, the lighting right now for this test is absolutely gorgeous. Look at the like the just the color on the stainless steel from the sunset. It's just beautiful.
Yeah. And did the pad lights just turn on there?
Tabii ki de hayır. Tabii ki de hayır. Bu zor şartlarda her türlü yaparız bu yayını. <laughs>
Under a minute away from Adrian's predicted time that we stressed as a prediction.
yedi yüz yirmi p, yani yedi yüz yirmi p verebildiğimiz yayına üç yüz altmış p görüntü veriyorum yazık yani. Kusura bakmayın arkadaşlar.
I'm surprised we don't see frost.
Ya keşke el, e, e, elimden
Or am I just not seeing it?
No, good point.
Yeah.
I'm, I'm not.
şartlar daha iyi olsa da daha iyisini verebilsem ya.
Also, no header tank vent today like we saw on the pre-burner.
Yeah.
Yeah.
Well, they only load in a little bit of fuel at like the bottom of the tank domes, so.
Hadi hadi lütfen.
twenty seconds from predicted, I stress predicted T zero.
yirmi dakika mı? Hadi bakalım. yirmi saniye pardon, özür dilerim. Hadi.
Ah, man.
Hala bir şey yok.
I mean, prediction. It's, it's your second prediction
Yeah.
Tabii tabii saniye tahmini sonuçta evet, yani Enes hep de haklı.
for an orbital class Starship. Anytime in the next five minutes, I would say you've done an excellent job.
E, olmak zorunda değil. SpaceX farklı bir şey diyebilir.
I mean, plus or minus five minutes from your second prediction for an orbital test, orbital class Starship, I think is a, a pretty good starting benchmark.
Bilemeyiz. E, göreceğiz, göreceğiz. Hadi. Ya sadece yani kısa sürede olsun da hızlıca yayını kapatayım. Ya çünkü yani elimden gelse çok uzun tutmak isterim yayını.
I know you like to get really accurate, and you have gotten insanely accurate, but that's why we stress it's a prediction, and a lot of behaviors of the vehicle have changed, and we're still figuring this out alongside everybody watching, but it
Ama dediğimiz gibi, dediğim gibi internet sıkıntımız var. Sıkıntım var. Ya olmasaydı kesinlikle daha uzun yapmak. Uuu, bu aralar arttı şu an.
Yeah, agreed.
could be moments away.
Even with Siren.
Be funny if it, if it happened at, at your initial prediction.
Şu an her an olabilir gibi.
Wasn't your initial prediction seven seventeen?
Yeah, initial was seven seventeen. But based on the siren and based on all the indicators, we should be really.
beş dakika mı dedi? Oraya kaçırdım. Ya şu an kulaklığı direkt takmıyorum. Aslında takabilirim ya. Şöyle kamera vermiyorum sonuçta.
Siren was at five oh six, or sorry, seven oh six roughly.
Arkadaşlar yani bu arada da şey de değilim.
So somewhere around seven sixteen.
E, dediğiniz gibi bu tür şartlarda yapıyoruz yayınları. Yani eğer size de, size destek olmak isterseniz yayınlarımızı paylaşarak ve beğenerek e, destek olabilirsiniz.
If the siren was at ten minutes, which we have said before, it fluctuates, but either way, any moment now.
Rokete yıldırım düşse patlar mı? Hayır, patlamaz. E, çünkü yere toprakla bir şekilde bağlı. Ya bu düşünülmüştür çoktan. Yani tarihte yıldırım çarp, çarpan çok, ya yıldırım çarpılan, ya yıldırım tarafından çarpılan çok roket var. Soyuzlar özellikle. Satürn şey Satürn beş de öyle. Apollo on iki görevinde oluyor. Kritik bir şey. Çok teşekkür ederiz. Ben şu an Zafer abi yazıyor bilmiyorum da Kozmik Anafor'dan kim yazıyorsa çok teşekkür ederiz. Hadi hadi. Şimdi bakalım. Yani yörünge görevini bekliyoruz. İple çekiyoruz. Çünkü e, çok büyük bir organizasyon yapmaya çalışıyoruz. Gerek uzay çağında yolculuk, gerek Kozmik Anafor, gerek, gerek Gelecek Bilim'de, gerek Ayhan Tarakçı, gerek e, Tek Çare Uzay sonrasında e, farklı sponsorlarla beraber büyük bir yayın yapmaya yapacağız her türlü.
What is that coming from the base of Pad B? Do you guys see that?
Sound suppression water.
Aha.
Oo, rampanın altından su geliyor. Güzel. Evet. Oo. O bayağı bir bu arada e, şey ısı kalkanı düştü galiba.
Çok fena.
There we go.
All right.
Evet, ilk ateşlememiz başarılı gibi.
Beautiful.
Yes.
That looked good.
Yeah, yeah. Anybody?
Geri al, hemen geri alalım. Şimdi hemen seri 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 seri. Etrafa bakalım hemen şimdi etrafına bakalım. Ateşleme. bir, iki. Yani iki tane gördüm ya. Tam bayağı demiş. Olur bunlar. Olur. Güzel. Güzel bir sayı. Çok güzel. Çok güzel. İlk vakum motorumuz ateşlendi galiba.
There we go.
Bunu göreceğiz tabii.
All right.
Evet, kamera görüntüleriyle.
That was beautiful.
Güzel de. Güzel bir ateşleme.
Yes.
That looked good.
I'm watching myself here. Yeah, that looks like one. Yeah, 'cause you can actually see, oh, I don't know what the, the first bit that comes out. Like you could, you could see, i-, is that the pre-burner? Um,
I, I guess so, yeah. Oh, tiles, some tiles <laughs> fell off of it during the fire.
oh boy.
Oh no. <laughs>
At least one I could visibly see falling.
İki tane, iki tane ısı kalkan düştüğünü gördüm ya. İki ısı kalkan düştüğünü gördüm.
At least it was not the Christmas tree that some people expected that just loses all needles.
Yeah, okay, yeah, two fell off at least.
Yani en az iki tane düştü. Belki üç dört tane de olabilir. Gayet iyi bir sayı.
All right. Well, hey, that's exciting.
Kesinlikle ilk e, araçlar için.
And we didn't talk over it. <laughs>
Bir daha izleyelim.
Two fell fire.
uh,
Hatta
After back.
all right.
yavaşlatarak izleyelim hatta. Şimdi hemen seri, seri bir şekilde. Yok, sıfır beş fazla oldu. yetmiş beş alalım. Evet. Preburner'ı gördük. Sonrasında ateşlemeyi gördük. Biraz geriye alalım. Bakmak istiyorum. Şimdi burada alalım. sıfır beşi burada alalım. Şimdi etrafa güzel bakalım. Yukarıdan bir tane gördüm. Yandan bir tane gördüm. Yani iki tane gördüm gördüğüm kadarıyla. Ama ateşleme güzel. Şeye bakarsak eğer, alt, yani aracın alt kısmına bakarsak eğer çok güzel bir ateşleme görüyoruz. Üf, çok temiz.
On it only being like one stream of gas.
Yeah, I don't see two.
Uh,
I, I only see the one. I wonder if the second one could start potentially at a point that, uh,
Güzeldi. Güzeldi. Evet, uçuşlar iki bin yirmi ikide başlayabilir ya. En büyük ihtimal iki bin yirmi iki. O zaman arkadaşlar hemen seriden kapatayım ben de yayını. Dediğim gibi çok, yani çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, umarız ki içi, ya, yayını beğenmişsinizdir. Dilimden gelince kısa tutmaya çalıştım yazık ki. Keşke e, şartlar daha iyi olsaydı da e, daha uzun yayın yapabilseydim. Ama elden bu geliyor. Ya dediğim gibi eğer cidden desteklemek isterseniz, yani maddi olarak aslında bu kısım biraz maddiye giriyor. Yani pek istemeyi de sevmiyorum bunu ama yani gerçek dünya yapacak bir şey yok. Yani desteklemek isterseniz e, aşağıda katıl butonumuz mevcut ya da e, yayınlar sırasında super, super chat'ten e, destek olarak bağış atabilirsiniz. E, bugün bu kadar diyebilirim. E, başarılı test güzel. E, yörünge uçuşuna adım adım ilerliyoruz. Bakalım bundan sonraki hedefimiz e, üç Raptor'lı bir ateşleme olacak gibi. Yani dediğim gibi yine e, bizim daha çok insana ulaşmamız için yayınlarımızı paylaşmayı unutmazsanız seviniriz. Ve e, videolarımızı, yayınlarımızı beğenerek ve yorumlarınızı da belirterek daha iyi işler çıkartmamızı sağlayabilirsiniz. O zaman Uzay Çağında Yolculuk'tan bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi geceler.